Arkadaşlar merhabalar. Alkinler ve aromatik bileşikler soru çözümü yapıyoruz. Buyurun ikinci testimiz. Soru 1. Bileşiği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Elimde benzen var. Ve bu benzene bir hidrojen çıkarıp ne bağlamışım? Amin grubu bağlamışım. Adı ne olacak bunun? IUPAC adı aminobenzen. Bir kısmının özel adı var. Bunun gibi özel adı nedir bunun? Anilindir. Bilmem gerekiyor. Ders kitabında bu yazıyor ve bazik özellik gösterir. Bir önceki testte şunu söyledik. Azot gördüğüm zaman, yani N gördüğüm zaman organik kimyada bazik özellik gösterdiğini bilmeliyim. Hatta Lewis bazdır. Elektron verici gruptur. Azotun üzerindeki bu elektron çiftinden dolayı elektron verir. Aren sınıfındadır diyor. Doğru. Aren sınıfındadır. Yani aromatiklerin olduğu sınıftır. Asitlerle nötralleşme tepkimesi özür. A şıkkını şöyle bir düzenleyelim. Aren dediğim zaman hidrokarbon olması lazım. Yani hidrokarbon aromatik olmalı. Aromatik. Bu yanlış oldu. Arende sadece hidrojen ve karbon olacak. Hidrojen ve karbon, azot olduğu için olmaz bu. Yanlış. Asitlerle nötralleşme tepkimesi verir. Doğru. Çünkü baz dedik. Doğru cevabım B şıkkı. Suda çözülmez. Yanlış. Azot olduğu için polarlık kazandırmış. Nitrobenzen olarak adlandırılır. Yanlış. Aminobenzen dedik buraya. O2 ile yandığında sadece CO2, H2 oluşur. Yanlış. Karbon için ürünlerde CO2 olur. Hidrojen için ürünlerde H2 oluşur. Azot olduğu için azot için NO2 veya NO gazlarından biri olacaktır. Birinci soru için doğru cevabım B şıkkı oldu. Buyurun 2'ye bakalım. Ne diyoruz? Bir tane benzenim var. Hidrojen koptuğu zaman. Mesela şunu şöyle bir not edelim. Önemlidir. Benzen dediğim şey C6H6'dır. Adı ne bunun? Benzen. Şayet bundan bir tane hidrojen kopartmış olursam bunun adı ne oldu? Fenil. Nedir formülü? C6H5. Bir de çizgimi atıyorum ki bir şey koptuğunu bileyim. Şunun adı nedir? Şöyle bir şey yaptım. CH3. Bunun adı toluendir. Şayet bu CH3'teki hidrojenlerden birini kopartırsam CH2, bunun adı da benzil oldu. Bak bunları çok iyi bilmiyorsan otur bir kağıda yaz bunları. Masanın üzerinde olsun. Ara ara gör. Tabi böyle papağan gibi ezberlemek yerine, çok üzgünüm böyle söyledim ama yani bunu soru çözerek pekiştireceksin. Oturacaksın bol bol kolay denemeden başlayacaksın. Ağır denemenin çözmenin alemi yok. Zaten çok zor çıkmıyor kimya sorusu. Temel bilgilerin hepsini bileceğiz. Ha bilmiyorsan tabii ki ağırdır. Ama şunlar ezber bilgidir. Ben onu söyleyeyim.
Soru çözerek pekiştireceğiz. Biz yani metandan metil elde ediyorsak benzenden de doğaldır. Benzil aklına gelir ama öyle değil. 2009'da sınavda sordular bunu. Buyurun elimdeki madde polimerleşerek polistiren oluşturur. Doğrudur. Bunu aslında şöyle gösteriyoruz. Çoğu zaman bunun polimerleşme tepkimelerini şöyle gösteriyoruz. Stirendir bunun özel adı. Polimerleştiği zaman polistiren oluşur. Katılma tepkimesi vermez. Yanlış. Pi bağı olanlar katılma tepkimesi verirler. Vinil benzen bileşiğidir. Evet, vinil. Şu kısma biz ne diyoruz? Vinil. Yani CH2, CH çizgi çektim. Adı ne bunun? Vinildir. Vinile benzen bağlanmış. Vinil benzen diyebilirim. Doğru cevabım ne oldu? C şıkkı oldu ikinci soru için. Buyurun 3'teyiz. 1 mol CH3C C CH3 bileşiğine 1 mol HCl katıldığında oluşan ana ürün ile ilgili. Şimdi buradaki maddenin adı ne olacak? 4 karbon olduğu için bütindir. Ancak üçlü bağım yeri 2'de olduğu için 2 bütindir. Peki buna şöyle yazalım. İç alkindir bu arada. İç alkin demek üçlü bağım zincirin iç kısmında bir yerde. 1 mol HCl eklediğimde simetrik olduğunda kimin nereye geldiğinin bir önemi yok. H'ı buraya, Cl'yi buraya bağlamış olalım. Ne oldu o zaman? CH3'ün duruyor. C'ye bir tane H geldi. İkili bağım. C'ye bir Cl geldi. CH3 oldu. Böyle bir şey oldu. Hangileri doğrudur diyor bana. Üçüncü soru için konuşuyorum. Cis trans izomerisi vardı. Çok güzel soru olmuş. Şöyle yapalım. Yani şu elimdeki organik maddenin cis trans izomeri var mıdır? Şurayı paket yapıyorum. İyi takip et. Paket yaptım. Yani C, C yaptım. Şurada hidrojenle CH3 var. CH3'ün birini aşağı çektim. Hidrojeni de yukarı çektim. Diğer tarafta CH3 ile klorum var. CH3'ü aşağı çekelim. Kloru yukarı çekelim. Ders kitabı şunu söyler bana. Bu yılki müfredat kitaba bağımlı kalmak çok daha mantıklı. Bir çeşit grubum var burada. Klorum var. Bir de kim var? Şunu yapalım. Hidrojenim var. Eğer bağlı grup çeşit 3 ise cis trans vardır. Veya 2 ise de vardır. 4 ise yoktur. Yani bağlı grupların şöyle yapalım. X, Y, Z, T. Kaç tane grup var farklı? 4 tane. Burada cis trans yok. Ama 3 tane ise var, 2 tane ise var zaten. Cis trans izomeri vardır, doğru. IUPAC adı. Numara verirken klor buraya yakın, ikili bağ fark etmiyor. 1, 2, 3, 4. IUPAC adı ne oldu? 2 kloro 2 büten.
3 kloro dediği için yanlış oldu. Doymamış hidrokarbondur. Yanlıştır. Burada klor cirit atıyor. Hidrokarbon olmaz. Hidrokarbon olması için ne olması lazım? Sadece karbon ve hidrojen olması gerekiyordu. Buyurun dördüncü sorudayız. Şöyle bir şey yapıyoruz. Yukarıdaki bileşiklerin birer moleküllerine 2 molekül HBr katılıyor. Hangi tepkime sonunda 2,2 dibromobütan bileşiği oluşur? Şimdi 2 mol HBr kattık. İlkinde H buraya gelirse Br buraya gelir. Yani ne kaldı? CH2 çift bağım CH CH CH3 Br. İkinci molümü katarsam, yani şuraya bir mol daha HBr kattım. İlkini 1 mol yaptım. Adım adım gidelim. Şu 2'yi siliyorum. Bu kez ne olacak? H buraya gelecek. Br nereye gelecek? Buraya gelecek. Neye dönüştü bu? CH3, CH, CH, CH3. Brom burada. Brom burada. Adı ne bunun? 2,3 dibromo 2, 2 olmadı. Yani buradaki iş görmedi. Biri atıyorum. Birincisi. Şimdi bunun adı ne çıktı? 2, 3 dibromo 2, 3 dibromo bütan. Peki ikincidekine bakalım. Ne var burada? CH3 C üçlü bağım C CH3. Buna HBr ekliyorum ilk adımda. Neye dönüşecek bu? H'ım fark etmiyor kimin nereye geldi. H'ım buraya gelsin. Brom buraya gelsin. Neye dönüştü? CH3 CH çift bağ C brom geldi. CH3. Bir daha HBr eklersem Markovnikov'a göre bak şöyle olacaktır. Hidrojen, hidrojenin çok olduğu yere gelecek. Brom buraya geldi. O zaman 2 brom aynı karbona geldi. 1, 2, 2, 2 dibromo bütan olur mu? Olur. Doğrudur. Üçüncü için konuşuyorum. CH var. Üçlü bağım C, CH2, CH3. HBr kattığım zaman Markovnikov'a göre hidrojen uca geldi. Brom buraya geldi. Neye dönüştü bu? CH2 çift bağım C, brom buradadır. CH2, CH3. Buraya bir daha HBr bağlarsam hidrojen hidrojenin fazla olduğu yere gelecek. Brom buradakine geldi. Peki ikinci karbonda iki tane brom olduğuna göre 2, 2 dibromo bütan olacaktır. Bu da isteneni sağlıyor. O zaman doğru cevabım ne olacaktır? 2 ve 3 olacaktır. Güzel soruydu. Markovnikov açısından önemli bir soruydu. Anlamak açısından yani. Buyurun 5. sorudayız.
Aşağıdaki bileşiklerin hangisi yupak? Bak soru çözerken çok dikkatli olmalısın. Yupak deyip demediğine dikkat ediyorsun. Diğer bir adı nedir bunun? Sistematik adı. İkisi aynı şeydir. Öbür taraftan özel ad veya yaygın ad diye bir şey var. Hangisi yanlış verilmiştir? Yanlışın peşindeyim. Buyurun bakıyorum. 1, 2, 3, 4. 3, 3 dimetil 1 büten doğrudur 5. soru için. Buna bakıyorum. Bütan. Bütan kaç karbon demek? 4. Halbuki ben şunu görüyorum. Yani ilk başlarken anlatılan şeydir bu. Şöyle gittiğin zaman kaç karbon oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3'te bir metilin var. 4'te bir metilin var. Adı ne oldu bunun? 3, 4 di metil hegzan oldu. O zaman yanlış olan B olduğuna göre doğru cevabım B şıkkı oldu. Peki C'ye bakalım. İsimlendirme yapıyorum. Üçlü bağın yakın olduğu yerden başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 4. Dimetil 1 pentin doğrudur. İkili bağ var, dal var. İkili bağ 1, 2 almalı. 1, 2, 3, 4. 4 metil 1 siklopenten veya siklopenten diyorum. Doğrudur. İki tane ikili bağım var. 1, 2, 3, 4, 5. Yani ne olacak burada şimdi? 1'de var, 4'te var. 1, 4 pentadien doğrudur. 5. soru. Yani tekrar için güzel bir soru olmuş bence. Buyurun. 6. sorudayız. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin bir molekülündeki hidrojen atomu sayısı en fazladır? İşin doğrusu bir önceki videoda bu konuyla alakalı şöyle bir şey yazdım. CN H2N artı 2. Sonra bunu kutu içine alıp dedim ki bu kral. Buna kral dedim. Sonra dedim ki her pi için 2 hidrojen, her halka için 2 hidrojen eksilt. Yani bunu karbon sayısını baz alıp yapacağım. Karbon sayısını baz alıp yapacağım. Halka ve pi'lere bakarak azaltacağım. Mesela tetrametil 4 karbon, metan 1 karbon. Ne oldu? C5 H12 var. Elimde halka yok, pi bağı yok. İzopentan 5 karbonum var. Bu da C5 H12. İzopropil metil asetilen. Şimdi bak dikkat edelim. İzopropilde kaç karbonum var? 3. Metilde 1. Asetilen dediği zaman da 2 karbon. Toplam kaç karbonum var? C6.
H. Mesela kral dediğim şey bu işte. C6 olursa H kaç olmalı? 14. Peki asetilende 2 tane pi var. 4 hidrojen. Burası kaç oldu? 10 oldu. Bunu yakalamalıyım. Ne o? Hegzan. Hegzanda kaç karbon var? 6. C6 H14. 2 metil 2 penten. Pentende 5 karbon. Metilde 1 karbon. Kaç yaptı burası? 6 karbon. Kral neydi? C6 H14. Ancak penten dediğine göre bir tane ikili bağım var. C6 H12 olacak. Ne diyor bana? En fazladır. En fazla olan yer neresi? 12 var, 12 var, 10 var, 14 var, 12 var. D şıkkındadır. Doğru cevabım 6. soru için. Buyurun 7'deyiz. IUPAC adı 2 metil 3 hegzin bileşiğin özel adı şıklardan hangisidir diyor. Şöyle 3 hegzin dediğine göre 1, şöyle 6 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 hegzin budur. 2'de de metil var. CH3. Bunun özel adı şöyle yapıyoruz. Alkinlerde üçlü bağın olduğu karbonları paket yapıyorum. Paket yaptım. Kalan kısım. Burada kaç karbon var? 2. Bunun adı nedir? Etil. Burada kaç karbonum var? 3. Ama ortadan bağlandığına göre adı ne bunun? İzopropil. İşte ad söylerken etil, izopropil, asetilen diyeceğim. Yani ne oldu? Etil, izopropil, asetilen, doğru cevabım C şıkkı oldu. Buyurun 8'deyiz. 0,25 molü tamamen O2 ile yandığında aren. Aren neydi? Sadece hidrojen ve karbondan oluşan aromatik hidrokarbondur. Yani aromatik olacak. Zaten hidrojen ve karbondan oluşacaksa hidrokarbon olacaktır. 0,25 molü yandığında bir organik maddem var. Oksijenle yanma tepkimesi veriyor. CO2 artı H2O. Ne diyor bana? 0,25 molü. Yazdım buraya. 88 gram CO2. 1 mol CO2 44 gramdır. 88 gram var ise burası 2 mol olur. Demek ki buradan elde ettiğim şey neymiş o zaman? 2 mol. 0,25'e 2 mol ise 1 mole 4 katını aldım, 4 katını aldım. 8 mol oluşur. 8 mol demek burada 8 tane karbon var. O zaman benim yapımda ne var? 8 tane karbon var. Şimdi neyin 8 karbonlu olduğunu bulmaya çalışıyorum. Benzen 6 karbonludur olmadı.
Şimdi nelerin olmadığını bir yorumlayalım. Toluen 7 karbonludur. Olmadı. Naftalin 10 karbonludur. Olmadı. Anilinde azot var. Olmadı. Doğru cevabım ne oldu? Etil benzen. Etilde 2 karbon var. Benzende 6 karbon var. Toplam ne yapar? 8 karbon yapar. Evet, burada testimiz bitti. Değerli arkadaşlar, iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.